Uzaklaştırma kararı bulunan eşinin başından vurduğu Vildan yaşam mücadelesini kaybetti. Evet, görüntülere şöyle bir bakalım. Cenaze namazından enstantaneler. Burası Karabük, Yeşil Mahalle, Esentepe, Yeşil Camisi. Yeşil Cami'de ikindi namazını mütakiben kılınan cenaze namazında merhumenin cenazesi kılındı. Aslında bugün ikindi namazı da cemaatle kılınmamıştı. Daha doğrusu bir önceki günden beri başlayan ikindi namazından sonra cemaatle namaz kılmalar bırakıldı. Tek başına kılmalar başladı, ferden fert ve öyle bir durumda merhumenin namazı kılındı. Evet, merhume Vildan Akkaya Yılmaz eşi tarafından başından vurularak hayatını kaybetti. Uzaklaştırma kararı bulunuyordu halbuki eşinin. Karabük'te hakkında uzaklaştırma kararı bulunan eşinin tabancayla başından vurduğu Vildan Akkaya Yılmaz cenazesi hastanenin morgundan alınarak Esentepe Yeşil Camisi'ne getirildi ve ikindi namazını mütakiben kılındıktan sonra beş bin Evler Camisi, beş bin Evler Mezarlığı'nda toprağa verildi. Evet, haberin devamında Karabük'te hakkında uzaklaştırma kararı bulunan eşinin tabancayla başına vurduğu Vildan Akkaya Yılmaz'ın cenazesi hastanenin morgundan alınarak Esentepe Yeşil Camisi'ne geldi. İkindi namazının ardından kılınan cenaze namazına Vildan Akkaya Yılmaz'ın yakınları ve vatandaşlar katıldı. Kılınan cenaze namazının ardından Vildan Akkaya Yılmaz'ın cenazesi beş bin Evler mezarlığında toprağa verildi. Maalesef bu acı olaylar, acı haberler ülkemizin her tarafından geliyor. İnşallah bir daha böyle haberler gelmez istiyoruz. Halbuki Vildan Akkaya Yılmaz Yeşil Mahalle Yonca Sokak'ta kendi abisinin dükkanında çalışıyordu. Oraya kadar geldi. Uzaklaştırma kararı olan eşi ve Kendisinden davacı olan uzaklaştırma kararı isteyen eşini başından vurarak yaraladı. İki günlük yaşam mücadelesinde kaybeden Vildan Akkaya Yılmaz maalesef vefat etti. Ardından da bugün ikindi namazının ardından kılınan cenaze namazından sonra beş bin evler mezarlığında toprağa verildi. Mekanı cennet olsun, Allah rahmet eylesin diyoruz. Bir daha da böyle olaylar husule gelmesin. Eşi hapishaneye, kendisi kabristana gitti. Yani diyecek laf bulamıyoruz. Bir daha böyle olaylar olmasın diyoruz ama yine devamı geliyor. Niye böyle oluyor? Niye bu şekilde devam ediyor? Yetkililer, psikologlar, araştırmacılar, sosyologlar bu konu üzerinde kafa yormalı. Bu konu üzerinde her şey söylenmeli, çareler bulunmalı. Yoksa giden canlar bizimiz, bizim yanan canlar bizim. Allah rahmet eylesin. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun aziz dostlar.